İyi günler arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 9. sınıf fizik termometre konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf fizik seti 3. fasikül sayfa 14 soru 14. Sorumuz bu şekilde X ve Y termometreleri var. Bunların birbirine göre değişim grafikleri verilmiş. X, Y ve X, Z termometreleri. Diyor ki X, Y, Z termometrelerinin gösterdikleri sıcaklıkların birbirine bağlı değişim grafiği şekilde gösterilmiştir. Buna göre X termometresi 30 değerini gösterdiğinde Y ve Z termometreleri hangi değeri gösterir? Grafiği çizdim buraya arkadaşlar. Şu şekilde 30 değerini yazarsak burada şu küçük üçgenle şuradaki büyük üçgen arasında bir benzerlik kurabiliriz. Bu zaman 30 değerine karşılık gelecek olan Y değeri de bizim aradığımız değer olacak arkadaşlar. Burada benzerlikten şurası 5 birim bölü şu alt tabanı burası 30 olduğuna göre 35 birim eşittir. Şu yükseklik 10 birim. Biz buradan Y değerini bulacağız. Oranlarsak Y'yi buradan 70 olarak buluruz. Gelelim ikinci grafiğimize. 30 değeri diyelim ki burada arkadaşlar. 30 değerine karşılık gelen şurası 30 birim olur arkadaşlar. Şurası ise 80 birim. Şuraya karşılık gelir. Şuraya ben ZX diyeyim ama Z değerini bulmak için ne yapmam lazım? Buradan şu eksi 10 değerini çıkarmam gerekiyor ki şu kısmı bulabileyim. Bölü şuranın tamamı. Burası da 30 birim burası, 10 birim de burası olduğundan 40 birim olur arkadaşlar. O zaman ben şuraya Z dersem Z bölü Z bölü tamamı 40 eşittir. Z bölü tamamı 40. Küçük üçgende burası 30 birim. Büyük üçgende ise 80 birim. Şunları götürürsem ben arkadaşlar, sıfırları götürürsem 8Z eşittir 120 olur. Z eşittir. İkisi de arkadaşlar 4'e bölünür. 4'e bölünürse 2 olur. 4'e bölünürse kaç olur? 30 olur. O zaman Z eşittir 15 değerini bulurum. Yalnız bulduğum değer şurası. Şuranın tamamının uzunluğunu buldum ben şu anda 15 birim olarak. Şurası eksi 10 birim olduğuna göre o zaman şurası kaç değer olması gerekir? 5 derece, 5Z derece değerini göstermesi gerekir. Dolayısıyla 15 eksi 5 10 dersem şuradan 10 birimde burası. O zaman kaç buluruz? 5 Z derece değerini göstermesi gerektiğini buluruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.